Merhaba değerli matematik severler. Problem çözme matematik öğretiminin çok önemli parçalarından birisidir. Bazı iddialara göre matematik problem çözerek öğrenir. Bazı iddialarda der ki önce matematiği öğrenir, sonra da problem çözer. Yani her ikisi de doğru olabilir. Bir konuda bir taraftan olmaktansa her ikisinin de gerçek olabileceğini, her ikisinin de öğrenmede bizim için faydalı olabileceğini kabul edip ona göre bir takım uygulamalar yapmak bizim için daha faydalı olabilir. Örneğin bazı çocuklar bir şeyler öğrendikçe daha zor işlere kalkışırken bazı öğrenciler zoru başardıkça haz duyar, belki de adım atlayarak öğrenmeye devam eder. Bu tamamen öğrencilerin bilgi birikimleriyle, yetenekleriyle, o alana olan ilgileriyle ilgili bir şey. Şimdi bir örnek göstereceğim. Her bir problem örneği göstereceğim. Bu ikinci sınıftan 8. sınıfa kadar her çocuğa uygun aslında, uğraşabilir bununla. Ama tabii bu haliyle, son haliyle 5. 6. 7. sınıf. Aralardaki bir takım uygulamalar ise daha önceki senelerde yapılabilir. Şimdi onu göreceğiz. Eğer bir problemi çocuk çözemiyor ise muhtemelen bunun altyapısında bilmesi gereken bir takım şeyleri veya hatırlaması gereken bir takım şeyleri hatırlayamıyordur. Bilmesi gereken şeyleri yeterince öğrenememiştir demektir. Bir de problem çözerken biz çocukların genellikle yardımsız, kendi kendilerine ya da minimum yardımla, en az yardımla bunu yapıyor olmaları gerekir. Çünkü yardım miktarı arttıkça sürekli ona bağımlılık geliştirme söz konusu olabilir. Ancak bu her zaman mümkün olmayabilir. Yani çocuğun bilgi birikimi onu çözmeye yetmeyebilir. Bu da problemin çok zor gelmesine ve çocuğun o alandan soğumasına neden olabilir. Bütün bunlarla nasıl baş edeceğiz peki? Bir veli olarak, bir öğretmen olarak, bir eğitici olarak birebir de ders veriyor olabiliriz. Şöyle baş edeceğiz. Önce zor gibi görünen minimum talimatların, yönergelerin bulduğu soruyu soracağız. Diyeceğiz ki bunu yapmaya çalış. Kendi kendine yapman iyi bir şeydir, güzel bir şeydir, çok iyi olur. Ama yapamazsan burada bir yol haritası var. Burada da sana cevabı söylemiyor. Ama burada doğrudan problemi kendi olanaklarıyla çözüyorsun. Burada ise bir yönlendirme söz konusu. Daha basit bir durumdan alıp altyapıdaki eksiklikleri gidererek o noktaya seni getirmeye çalışan bir güzergah, bir patika var.
Dolayısıyla güvendesin. Bunu yapmaya çalışırsan, yapabilirsen ne ala, yapamazsan B planın var. Peki bunu çalıştığında çocuklar hangi becerileri kazanacak? Bu da önemli. Yani biz her problemi her çocuk yapsın, işte problem çözüyor canım, ne olacak? Ne kazanırsa kazansın mutlaka bir şey kazanıyordur demiyoruz. Açık bir şekilde belirtebiliyoruz. Bu problemi çözdüğünde sayı örüntülerinin kurallarını harfle ifade eder ki bu 7. sınıf konusudur. Etmeyebilir. O daha az sınıflardaysa orayı atlayabilir. Problemin basit bir halini düşünme stratejisini uygular ki bu genel geçer 10-12 problem stratejisinden bir tanesidir. Keşif ya da yönlendirilmiş keşif yapma becerilerini geliştirir. Kendi kendine keşif olmadığı bir takım yönlendirilmeler yoluyla, tümevarım yoluyla öğrenmesini geliştirebilir. 4. Akıl yürütme yoluyla yeni problemler ortaya atabilir. Burada tek sayıyı soruyorsan orada çift sayıyı o kendisi düşünebilir. Tek sayıyı çift sayıyı düşünmüşse doğal sayı kaç tanedir, diğer sayılar kaç tanedir diye bu sorunun farklı versiyonlarını veya günlük hayata uyarlanmış bir halini düşünebilir. Bu da transfer becerilerini geliştirir. Şimdi soruya bir bakalım. Ne diyor? 25 ile 756 arasında kaç tane tek doğal sayı vardır? 25, 756. Burası saymakla bitmez. Yani sayılır da saymada hata yapabilirsin. Uzun sürer. Bu kadar zaman olmayabilir. Ya buna pratik bir yol bulabilir miyiz? Mevzu bu. Şimdi sonucu doğru bulduğumuzda nasıl? Yani burada çocuk hiç yönlendirme almadan yapabilip yapamadığını deneyecek. Tabii yapmışsa bunları yapmaya çalışacak. Sonucu doğru bulduğumuzda nasıl emin olabiliriz? Tamam, attı kafadan, işte dedi ki 75, 756'dan 25 çıkarsa 726 kalır. 700 bilmem kaç kalır. Ondan da işte yarısını alırsak 350 falandır dedi diyelim ki, attı kafadan. Nereden bileceğiz bu kadar olduğunu? Belki 352 tane, belki 360 tane, bilmiyoruz. Doğru bulduğumuzda nasıl emin olabiliriz diye soru sorarak bunun doğruluğunu kendi çapında kanıtlamasını isteyeceğiz. Peki doğru buldu, doğru olduğunu da gördü. Başkalarını sonucun doğruluğuna nasıl ikna edebilirsiniz? Bütün bunlar aslında bir 7. sınıf çocuğunun düzeyinde akıl, yani normal bir 7. sınıf çocuğunun Akıl yürütme düzeyini gösteren sorular. Kendi çapında ispata kalkışma, iknaya karşı kalkışma deriz buna. Peki olmadı, burayı yapamadık diyelim. Ne olacak? B planı ne? Hemen bir sonraki sayfada diyoruz ki verilen daha basitleştirilmiş, daha görsel üçlü kodlamayı da kullanan, görselleri işin içine kat, adım adım düşünmeyi gerçekleştir. 1, 2, 3, 4 aşama sonra sözel probleme gel demiş oluyoruz. Burada kaç tane doğal sayı vardır diyoruz. Şimdi orada neydi? Tek sayıydı. Ya bir doğal sayıları bulalım önce. Kaç tane çıkıyor? Bu problemleri çözmeyeceğim. Yani çözümü çünkü yapmak bir anlam ifade etmiyor. Ama nasıl çözüleceğini, nasıl yaklaşılacağını anlattığımda ve bu çalışma kağıtları izlendiğinde, ki bunu e-mail ile benden isteyebilirsiniz. E-mailim her yerde var. Adım adım izlendiğinde, gerekenler yapıldığında bir örüntü ortaya çıkıyor ki bu sayı örüntüsü ikinci sınıftan itibaren çocuklara sayı örüntüleriyle ilgili gerçekler öğretilmeye çalışılıyor ya da öğrencilerin sayı örüntüleriyle ilgili gerçekleri fark etmeleri ve o örüntülere göre matematiksel ilişkileri bulmaları, bu kuralları fark etmeleri isteniyor müfredatta. Daha basit bir halini düşünüyor. İşte doğal sayı halini düşünüyor. Arayı biraz uzatıyor diyelim, işte 8 ile 5 arasında değil de 3 ile 11 arasında olsa ne olur? 15 ile 35 arasında olsa ne olur? Gittikçe arayı açıyoruz. 58 ile 109. Hala sayılabilir ama 1, 2, 3 tane de bir sayı örüntüsü sonucunda çözümünde bir örüntü düzenlilik görürse bu sistemi burada uygulayabilir. Ki bu çok yakın sayılar çıktığından bu örüntüyü mutlaka büyük bir oranda öğrenciler fark edecektir. Onu da fark edemeyen öğrenciler için bu aralarda sorular, sonuçları yan yana yaz bakalım. Yan yana yazdığımızda, ki çok az çocuk buna ihtiyaç duyacaktır. Söyleyeyim, her 100 çocuktan belki 10 tanesi ancak ihtiyaç duyacaktır. Çoğunluğu kendi kendine keşfedecektir. Bulamayan çocuklar için her bir sonucu yan yana yazalım dediğinde bu yapılan işlemler ve sonuç, yapılan işlemler ve sonuç, yapılan işlemler ve sonuca bakıldığında bir düzenliliğin olduğu, bir kuralın ortaya çıktığı fark edilecektir. Bu da keşfin gerçekleştiği anlamına gelir. Daha sonra şimdi çift sayıya geldik. Benzer süreçleri bu sefer çift sayıyla, sayıları da ufak ufak değiştiriyoruz ki sanki aynı soru zannedilmesin diye.
Aradaki çift sayı kaç tane? Gene küçük bakın, problemin daha basit halini düşünme stratejisini de öğreniyor burada. Gittikçe zorlaştırıyor, gittikçe zorlaştırıyor. Gittikçe zorlaştırırkenki değişimden örüntüyü bulmaya çalışabiliyor ve en son artık resimlere ve denemelere ihtiyaç duymadan doğrudan işlemsel bir takım yöntemlerle bu soruyu yanıtlamaya çalışıyor. Ve en sonunda bakın bu soruya çok benzeyen başka bir soru, biraz daha kamera önüne getireyim. Bu soruya çok benzeyen bir soruyla bitiyor. Yani iki tür yöntemi burada uygulamış oluyoruz bu dört yaprak ile. Bir, kendi kendine keşif, kendi kendine icat, icat veya keşif tabii ki anlamları günlük dilde farklı olsa da örtüşen yönleri çok fazla. Matematiğin icat mı keşif mi olduğu konusunda uzun uzun tartışmalar var. Basit bir soruyla bunu anlayabiliriz. Ben icattır diyorum. Çocuğa böyle bir işaret yaptığınızda buradan bakan kişi buna 8 diyecektir. Buradan bakan kişi yan yatmış 8 diyecektir. Eğer sonsuzu bilmiyorsa. Sonsuzu biliyorsa o size aynısını söyleyecektir. Diyecektir ki buradan bakarsak 8, buradan bakarsak sonsuz diyecektir. Yani sonsuz işaretini bulduğu halde, bakın sonsuz bulduğu halde bulduğunu fark etmeyen bir sürü insan var değil mi? Dolayısıyla keşif mi buluş mu olayı biraz karışık. O konunun detaylarını başka bir videoda tartışırız. Evet, dediğim gibi toparlayacak olursak genelleme yoluyla problemin daha basit bir halini düşünerek hem daha zor bir problemi çözer hale getirmek çocuğu, hem de yönlendirilmiş keşifte yönlendirmeyi çoktan aza aza doğru götürerek kendi ayakları üzerinde duran, problem çözen çocuklar yetiştirmek amaçlıyoruz. Bu videonun amacı da özetle öyle söylenebilir. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.